Liderler seçim dönemlerinde halkı psikolojik olarak etkilemek için nasıl teknikler kullanıyorlar? Bunların ilki sosyal kanıtlama. Mesela destekçilerinin sosyal medyada liderle birlikte çekilmiş fotoğraflarını bilerek yayınlarlar. Aslında burada lideri popüler göstermeye çalışırlar. İki, duygusal etki. Seçim kampanyalarında duygusal ve dokunaklı hikayeler anlatırlar.
İki keklik bir hayat kayada ötüyor.
üç. Propaganda. Liderler seçim dönemlerinde propaganda yaparak halkın düşüncelerini etkilemeye çalışırlar. Tabi bu yöntemlerin arasında liderlerin rakipleri hakkında yanıltıcı bilgilerin yayılması
Bira şişeleriyle girdiler mi?
bunlara örnektir. dört. Olumlu imaj. Liderler olumlu bir imaj oluşturarak halkın güvenini kazanmaya çalışırlar. Bu amaçla da kendilerini genellikle güçlü, kararlı ve yetenekli olarak göstermeye çalışırlar. beş. Hedef kitleye uygun mesajlar. Genç seçmenlerin dikkatini çekmek için teknoloji veya gençlik konularına odaklanan mesajlar verilirken,
Öğrenciler için yurt sorunu kalmayacak.
yaşlı seçmenin dikkatini çekmek için de sağlık veya emeklilik gibi konuları ele